Sardım çile ipimi sönmüş yıldızlara. Hüzün türküsü söyledim loş ışıklara. Sardım çile ipimi sönmüş yıldızlara. Hüzün türküsü söyledim loş ışıklara. Ben mahkum olmuşum kireçli dört duvara. Gözyaşı dökme annem kirli mektuplara, kirli mektuplara. Güzel anılarla değil, yüz binlerce kahırla. Gökten yıldız sayınca beni hatırla, beni hatırla.
Cezasını kaldırmayan bir suçlusun sen. Ve ben sana inanıyorum. Kötü olan her şeye inandığım gibi. Varlığına ve ruhuna, yokluğuna ve ölümüne. Oysa ben ölümü bile bulamayan ne demeli şimdi? Hangi sözcük tanımlayabilir hiçliğimi? Susmalı mı şimdi? Yıllarını sözcükleri kavrayabilmek için veren kalemim susturulmalı mı? İkilikler gülümser her yandan. Yaşamak nasıl mümkün başka türlü? Adalet, cezasını kaldıramayan cezasız bırakılmış bir ruhun cezadan kaçmak için kendini öldürüşü. Ah, adalet istemeye hakkım var mı? Çığlıklarımı sokaklara salabilir miyim özgürce? Bağırabilir miyim adalet diye? Ne önemi var bağırsam ne değişir? Varlığımın bana yardımı yok. Kaybedişlerim çoktan bitti. Yürümeye çalışmanın anlamı yok. Bu yolun sonu zaten hiç olmadı.